Gümüş Hanım, o kan gruplarına bir bakalım.
Ha doktor bey. Ben de size gelecektim. Bir teşhis koyabildiniz mi?
Henüz neyle karşı karşıyayız bilemiyorum ancak kan grup sonuçları geldi. Rüzgar'ın kan grubu BRH negatif. Tedbirli olmak adına sizin ve annenin kan grubunu bilmem gerekiyor.
Benimki 0 RH negatif.
O zaman bebek kan grubunu annesinden almış.
Öyle dediniz de Gülsüm Rüzgar'ın annesi. Hatırladığım kadarıyla ARH pozitif onun kanı.
Emin misiniz Yusuf Bey?
Hamileliği esnasında demir eksikliğine bağlı kan takviyesi yapılmıştı. Ben oradan hatırlıyorum sanki.
Bir yanlışlık var o zaman. Tıbben sizin grubunuzla Gülsüm Hanım'ın kan grubundan BRH negatif bebeğin dünyaya gelmesi mümkün değil.
Evet, bunu ben de biliyorum. Ama doğumu burada yaptı. Doktorumuz da bu hastanede Şevki Bey, isterseniz görüşün.
O zaman ben bir dosyalara baktırayım.
Peki Rüzgar'ın tahlilinde bir hata olamaz mı?
Buna ihtimal vermiyorum ancak tetkikleri yenileyeceğim. Sonuçlar çıkınca size haber veririm.
Oğlum sana emanet bir tanem.
Tamam canım, merak etme.
Zaten annem Rüzgar'ın yanında. Ama siz bir şeye ihtiyacınız olursa arayın yine.
Tamam. Ben zaten onun sözünden çıkmam artık. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Anneciğim, günaydın. Kalkmayın.
Niye geldin kızım? Ben buradaydım zaten.
Yusuf bıraktı beni. Anneme de Rüzgar'a da git bir bak dedi.
Hı, iyi.
Anne dediğiniz gibi oldu. Yusuf sabah eve bir buket çiçekle geldi. Benden özür diledi.
Dedim ben sana. <laughs> Benim oğlum çok hassastır, çok vicdanlıdır. Bu işte senin hiçbir kötü niyetin olmadığını anlayacaktı tabii.
Doğru söylemişsiniz. Rüzgar'ın benim yüzümden hastalanmadığını söylediğinde nasıl sevindim anlatamam size. Ona benim yüzümden bir şey olsaydı ben ne yapardım, ona nasıl annelik yapardım bilmiyorum.
Hamiyet Hanım.
Ah, buyurun doktor bey. Hayır olsun.
Dün Yusuf Bey'e durumu açıklamıştım. Çok şükür Rüzgar'ın kana ihtiyacı kalmadı artık. Ancak bu kan grubundaki terslik aklıma takıldı açıkçası.
Nasıl yani?
Bir yargıya varmadan önce Gülsüm Hanım'ın kan grubunu bilmemiz gerekiyor. Ancak Şevki Bey bugün izinli olduğu için kayıtlarına ulaşamadım Gülsüm Hanım'ın.
Doktor bey, hastane ölüm kayıtlarına baksaydınız. Kızcağız torunumu doğururken burada vefat etmişti.
Öyle mi? Bundan haberim yoktu. O zaman görevli arkadaşlara söyleyeyim, arşivleri bir incelesinler. Muhtemelen kan grubuna oradan ulaşabiliriz.
Tabii, evet.
Müjdemi isterim. Oğlumuzun ateşi düştü, kusması, ishali hepsi kesildi.
Oh. İçim rahatladı vallahi. Keyif yerinde mi şimdi?
Yorgun biraz ama iyi görünüyor. Doktorla konuştum, taburcu edelim bugün dedi.
Taburcu mu edeyim dedi? Ya daha erken değil mi? Gerekiyorsa biraz daha kalsaydı.
Vallahi bilmem, doktor çıkarabilirsiniz dedi. Hamiyet anne de dönelim konağa, torunuma benden güzel kimse bakamaz diyor zaten.
Tamam. Ben Murat'ı göndereyim, işlemleri yaptırdıktan sonra sizi konağa getirsin.
Tamam bir tane. Bekliyoruz biz.
Antibiyotin saatine riayet edelim Hamiyet Hanım. 12 saatte bir bir ölçek. İlaçlar bitince tekrar getirin, tahlillerine bir bakalım.
Peki ya tekrar ateşlenirse doktor bey?
Sanmıyorum, ateş düşürücü yazdım zaten. Antibiyotik de etkisini en kısa sürede gösterecektir. Şayet ilaçlara rağmen ateş yükselirse muhakkak getirin, bir bakalım.
Peki. Çok teşekkür ederim. Ah, şu kan meselesi ne oldu doktor bey?
Arkadaşlar arşive bakıyor. Sonuçlar çıksın, Yusuf Bey'i bilgilendireceğim.
Peki, çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Geçmiş olsun. İyi günler.
Murat eşyaları arabaya götürmüş anneciğim.
İyi kızım, biz de torunumu alalım da gidelim artık.
Hemşireler arabasına koyup getireceklermiş anne. Ne oldu anne, ilaçlarını mı verdi doktor?
Aha, eve gitmeden eczaneye uğrayalım da alıverelim.
Tamam. Peki kan grubu işi ne oldu merak ettim. Kan mı gerekecekmiş ki?
Vallahi ben anlamadım ki Havva. Yani hastalığı teşhis ettiler. Reçeteyi de yazdılar. Ama doktor illa tutturdu, Gülsüm'ün kan grubunu istiyormuş. Merak ediyormuş.
Allah Allah, Yusuf mu istedi acaba? Hani Rüzgar onun kan grubundan değil ya.
Ay ne önemi var Allah aşkına? Eninde sonunda torunum Hancıoğlu sülalesinin kanı taşımıyor mu? Hem araştırsınlar Havva. Allah muhafaza yarın öbür gün önemli bir hastalık çıkar, lazım olur değil mi?
Haklısınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.